Hafif ve taşınabilir yapısıyla Cici Park Yatak, konforlu bir oyun alanı ve sağlıklı bir uyku için tasarlandı. Cici Park Yatak, bebeğinize hem sağlıklı bir uyku zemini hem de konforlu bir oyun alanı sunar. İdeal yoğunluğuyla sıfır üç yaş yeni doğan bebeklerin gelişmekte olan omurgasını sağlıklı şekilde destekler. Bebeğinizin cildine dosttur, nefes alır. Membranlı kumaşı yumuşacıktır, terletmez. Sıvı geçirmez ve yıkanabilir kılıfı ile hijyeniktir. Omurga gelişimini destekleyen ergonomik İşbir Junior koleksiyonuyla bebeğiniz sağlıkla uyusun, neşeyle büyüsün.